Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız. Oculus Quest 2 ile beraberiz bugün ve bugün Metaverse'e gireceğiz. Giriş yapacağız. Metaverse'ü çokça konuştuk. Herkes konuşuyor ama çok fazla giren yok. Bugün istiyorum ki hep birlikte Metaverse dünyasına girelim ve orada neler oluyor onu hep birlikte görelim. Metaverse öteki dünya demek. Artık onu hepimiz ezberledik ama bu öteki dünyada neler oluyor? İşte nasıl giriş yapıyoruz? Çünkü pek çok şu anda blockchain üzerinden çalışan oyunlar var. İşte Roblox, Sandbox, Decentraland gibi bunlara da Metaverse deniyor. Ama bunlar mesela şu anda VR gözlüklerle girip oyun oynayamıyorsunuz. Onlar daha aslında iki boyutlu. Bu Oculus Quest gibi sanal gerçeklik gözlükleriyle tam anlamıyla Metaverse denilen dünyaya girebiliyorsunuz. Bu da ne demek? Üç boyutlu olarak şu anda gerçekliğinizden çıkarak başka bir dünyaya sanal olarak gidiyor olmanız, orada başka insanlarla etkileşime giriyor olmanız, sosyalleşiyor olmanız ve aktiviteler yapıyor olmanız aslında sizin Metaverse dünyasına girdiğinizi gösteriyor. Bugün de biz Oculus Quest'e gireceğiz. Peki içinde neler var? Hemen beraber bakalım istiyorum. İçinden burada yazdığı üzere bir tane zaten gözüktüğü gibi bir VR headset çıkıyor. Yanında da kontrol edebileceğiniz iki tane de araç çıkıyor. Touch controllers. İki tane AA batarya ile çalışıyormuş bu touch controller'lar. Yani elinizde tutacağınız o joystick gibi aletler. Onun dışında bir adaptörü var. Eğer gözlük kullanıyorsanız bir gözlük spacer'ı var. Yani gözlüğünüzle beraber bakmak isterseniz işte bir aparat varmış, onu kullanıyormuşsunuz ve bir şarj kablosu var. Bu şekilde bir kutusu var kocaman ve arkasında da hangi oyunlara girebileceğinizi gösteriyor. Bu oyunlara da bir beraber bakarız, ne var ne yok, hangileri ücretli, hangileri ücretsiz, neler yapıyoruz diye bir bakalım. Şimdi kutuyu açıyorum. Evet, kutuyu açtığımız gibi hemen şöyle bir işte bu takacağımız headset var. Bu şekilde takıyoruz. Eğer gözlük kullanıyorsanız şöyle bir gözlük spacer'ı deniyor. Yani bunu da şu araya takıyorsunuz ki gözünüzü hani böyle yapışmasın gözünüze diye böyle bir aparat diyebilirim. Onun dışında iki tane bu kumandalarınız var. Bu kumandalarla çalışıyor olacağız. Burada hemen 3 etapta nasıl açtığınızı gösteriyor. İşte elinize alıyorsunuz. İşte hangi bu sol elinize alıyorsunuz. Burada işte left diye göstermiş. Burada R işareti var. İşte nasıl tutmanız gerektiğini gösteriyor. Şu şekilde tutuyoruz. Nasıl açmanız gerektiğini gösteriyor. Burada bu headset'in, VR headset'in hemen yanında bir buton var. Buna diyor ki 2 saniye basılı tut. Basıyorum.
Ve ışığın yandığını gördüm. Sonrasında da kafama takıp çalıştırmaya başlayacağız. Ama çalıştırması bu kadar hemen kolay ama bu kadar kolay değil. Neden olduğunu söyleyeceğim. Bu arada içinden bir de kılavuz çıkıyor. Bunları böyle yana alalım. Neden kolay değil? Çünkü bir de telefonunuza Oculus uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Onu da indirip oradan da kendi profilinizi oluşturduktan sonra o şekilde girmeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi hemen size uygulamayı da göstereceğim telefondan ve sonra hemen bağlanıp içeriden neler olduğuna bakacağız. Güzel yanı şu, dilerseniz internetiniz iyiyse eğer bilgisayarınıza internet üzerinden aktarım yapabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz aynı dünyayı, şu anda açıldığını söyledi bu arada müzikle. Ben daha önceden açıp kullandım. Hem de aşina olmak için, size de anlatabilmek için. O yüzden de hani bu açılışı yapıyorum ama daha önce o kutuyu açıp neler olduğunu görmüştüm. Buradaki bu arada kılavuzdan da hani nasıl kullanmanız gerektiğini gösteriyor kısaca. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi hemen size telefonumdan uygulamayı göstereyim. Bu uygulamayla beraber bu dünyaya girelim. Zaten gözlüğü taktığınız anda çok güzel bir dünya sizi karşılıyor. Facebook'un dünyası. Bu arada unutmayalım ki bu gözlük Facebook'a ait. Yani şu anki Meta'ya ait. Yani Meta'nın içinde var olan oyunları oynayabiliyorsunuz ya da Facebook'un hangi oyunları varsa, hangileriyle anlaşmalıysa onları oynayabiliyorsunuz şu anda. Şimdi size hemen uygulamayı da göstereyim. Şimdi Oculus diye bir uygulaması var. Ben buradan hemen Select Headset diyor. Yani hangi gözlüğünüz varsa onu seçin diyor. Burada Quest 2, Quest Rift var ya da Go var. Ben Quest 2'yi seçiyorum. Messenger on Oculus diyor. Messenger'da açıkmış. Looking for headset diyor. Şimdi pair ediyor bunu. Ben bunu pair etmiştim. Benim burada bir şifrem var. Siz onu görmeyin. Şimdi açtım. Uygulamaya girdiğinizde gözlükle ne görüyorsanız aslında uygulamada da onları görüyorsunuz. Mesela herhangi bir oyun yüklemek istediğinizde buradan da direkt olarak telefonunuzdaki uygulamadan keşfedebilir ya da indirebilirsiniz ve daha sonrasında gözlüğünüzden görebilirsiniz. Uygulamanın işe yaradığı kısım bu. Ama onun dışında uygulamaya hiç gerek kalmadan da sadece gözlüğünüzü takarak ve işte uygulamadan kendi isminizi oluşturduktan, profilinizi oluşturduktan sonra daha sonrasında sadece gözlük yardımıyla içindeki tüm oyunlara ya da işte gezmek istediğiniz işte oyun parklarına gidebilirsiniz. Farklı yerlerde gezebilirsiniz. YouTube'un VR'ı var, işte ona girebilirsiniz gibi böyle farklı seçenekler var. Sonrasında hep gözlükten tüm işlemleri yapabilirsiniz. Ben şimdi size bu kadar anlatmanın üzerine bir gözlüğü bilgisayara bağlayıp daha sonra neler görüyorum size bir onu göstermek istiyorum. Şu anda Metaverse'e girdik. Ben ne görüyorsam siz de onu görüyorsunuz. Şu anda çok güzel, tropik bir yerdeyim. Güzel bir evim var. Böyle nasıl diyeyim, kubbe gibi. Ayrıca işte camım yok, pencerem yok. Karşımda böyle palmiyeler var tropik. Önde bir salıncağım var. Ama gitmek istersem eğer şu an mesela oraya doğru gidemiyorum. Böyle bana izin vermiyor. Evet, giremiyorum. Şöyle şimdi size diğer tarafı da göstereyim. Böyle bir Arizona mı desem, Grand Canyon mu desem, öyle bir yer. Evimi göstermek isterim bu arada. Biraz evimi de göstereyim arkaya doğru.
Evet. Benim de görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Güzel bir yemek masam var burada. Emre, beğendin mi? Nasıl?
Bence çok güzel bir yer.
Güzel değil mi?
Keşke böyle bir yerde yaşasak.
Keşke valla. Ama aslında şu anda yaşıyoruz. Yaşamıyoruz da diyemeyiz. Çünkü bu alemin içindeyken şu an dış alemden, gerçekten dış dünyadan kopmuş durumdayım. Şimdi gelin bu Metaverse'ün içinde neler varmış ben size bir göstereyim. Hep beraber bir keşfedelim. Şimdi keşfete geldiğim zaman burada neler var? Bu Beat Saber, bu kutunun arkasına yazan oyunlardan bir tanesi. Ne olduğunu size göstereyim. 29-30 dolara alınıyor bu. Nasıl bir oyun? Şimdi size izlettiriyor. Gözlüğü takıyor. Böyle eğlenceli bir oyun varmış mesela. En popülerler bunlar. Canlı çok oyunculu oyunlar var. Burada mesela senin için öneriler diyor ki Perşembe günü 2 AM'de şöyle bir etkinlik varmış. Şöyle bir Rings 360 Experience deneyimi yaşanıyor. Ben yokum yani, korku filmi sevmem. <laughs> Bunu istemiyorum girmek. Fail Factory diye bir oyun varmış. Benim için önerilenler. Ben sizin için bir de birkaç tane ortam indirdim. Bunları size göstereyim. Şimdi buna mesela girip ortamı değiştirebiliyorum. Şöyle bir yere geldik. Sanki böyle Japonya'da gibiyim şu an. Güzel bir evdeyiz gene. Yine benim sınırım belli olduğu için gidemiyorum. Çok hoş bir, bakın burada şömine var. Şimdi VR Chat diye bir chat alanı var. Burada işte tamamen kendi avatarlarınızı yaratıp daha sonra işte sosyalleşip oyunlar oynayıp başka insanlarla ya da arkadaşlarınızla bağlantı kurup sosyalleşebiliyorsunuz. Şimdi burada tek başımıza takılıyorduk ama Metaverse dediğiniz ortam başka insanlarla sosyalleşilen bir ortam aslında. Şimdi gelin bir de beraber bir sosyalleşelim.
The Cybertruck! Look! Cybertruck. Look, there's a weaponized Cybertruck. Oh, that's cool. Hold on. I want that. I need that.
Millet burada konuşuyor, takılıyor. Hi.
How are you?
Fine, you? <laughs>
I'm okay. What are you eating?
Wait.
Wait, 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 wait a minute. Wait, wait, wait half a second.
Where'd she go?
You're Turkish?
Yeah, I'm Turkish.
Cool.
You?
Cool.
Nice.
I come from Potato Land.
Potato Land.
<laughs> Potato Land.
Why not? I was raised right.
In the United States of America.
<laughs>
I am actually.
Dude, are you like a born actor or something?
I'm actually from Hollywood.
Aha, bu benim.
Ah.
<laughs> Beni görüyor musun?
Evet.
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 Ne haber? Ne kafalar. Evet. Bence eve gidebiliriz artık. Kısa bir tur attık bu Quest 2'nin içinde. Bazı ayarlamalar yapmak gerekiyordu. İşte VR Chat'i önceden yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra işte normalde nasıl başka bir web sitesine girdiğimizde, bir uygulamaya, oyuna girdiğimizde ya da telefonumuzdan işte kullanıcı adı, şifre yapılıyorsa aynı şekilde işte orada da bir kullanıcı adı yarattık. Sonra bana bir avatar verildi. İşte hatta size onu aynadan gösterdim nasıl, neye benzediğimi. Bir odaya girdim. Odada da 4-5 kişi vardı. İşte onlarla böyle konuşabiliyordum. İngilizce konuşuyorlardı. Bir tane T-Rex vardı. Ben dedi işte şeyden geliyorum, Hollywood'dan geliyorum dedi. Bir tanesi dedi ki aa sen Türk müsün dedi. Evet dedim, ben Türk'üm, sen hangi ülkedensin dedim. O da ben de Potato Land, yani patates ülkesinden geliyorum dedi. Öyle insanlar orada bir tane odada takılıyorlardı. Bir odada böyle geziniyorlardı. Daha sonra tekrar işte ev alanıma dönüp oradan farklı dünyalara girebiliyorum. Bir yarım saat kadar içeride dolandım ama dolandıktan sonra da benim biraz midemi bulandırdı. Onu da eklemek istiyorum. Hani özellikle böyle işte arabada giderken mesela bazıları daha hassastır ya midesi. Daha böyle eğer hassassanız bir süre sonra midenizi bulandırabilir, kendinizi böyle bayılacakmış gibi hissedebilirsiniz. Normal. Bu tip böyle yan etkileri de oluyor. Daha önceden mesela bir oyun parkına gitmiştim. Oyun parkında da yine Quest'ten ve orada da böyle oyun parkında hani işte hızlı giden roller coaster'ları, ona bindiğimde de çok kötü olmuştum. Dolayısıyla öyle bir yan etkisi de var ama içinde olmak, sosyalleşmek gayet keyifli. Burada böyle oyunlar oynamak da çok güzel olur. Hatta duydum ki işte masa tenisi ya da normal tenis oynamak da çok keyifli. Onları da indireceğim. Gördünüz, paralıydı çoğu. Onları da hani bir indirip bakmak istiyorum. Hatta neden beraber bakmayalım? Onları da ilerleyen dönemlerde beraber bakabiliriz.
Bu arada unutmadan size fiyatından da bahsetmek istiyorum. Şu anda 7000 ve 8000 civarında Oculus Quest 2. İnternetten bulabilirsiniz. Ama sonuç olarak Metaverse nedir diyecek olursanız bugün gördük. Sanal bir dünya. Şu andaki olduğunuz dünyadan ayrılıyorsunuz. Aslında ayrılmıyorsunuz. Bir gözlük yardımıyla başka bir dünyaya geçiyorsunuz ve orada sosyalleşiyorsunuz başka insanlarla. Etkileşime girebiliyorsunuz. Oyunlar oynayabiliyorsunuz. İşte o dünyaya Metaverse deniyor ve bugün sizinle beraber bu dünyaya girdik. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Belki bu gözlükler aracılığıyla buluşuruz. Kim bilir. Hoşça kalın.